Tarih boyunca insanlık mucizeler yarattı ve bahsetmeye bile zorlandığımız dehşetler yaşattı. Ama hiç merak ettiniz mi? İçimizdeki bu karanlık aslında nereden geliyor? Neden bazı insanlar başkaları için her şeyi riske atarken diğerleri masum hayatları yok eden canavarlara dönüşüyor? Ünlü psikolog Carl Jung, her insanın bir gölgesi olduğuna inanırdı. Bu inkar ettiğimiz, görmezden geldiğimiz, hatta gömmeye çalıştığımız gizli bir tarafımızdır. Bu gölge gitmez. Bekler. Ve bazen doğru koşullar altında hiç beklemediğimiz bir anda patlayarak ortaya çıkar. Stanford hapishane deneyini ele alalım. Sıradan üniversite öğrencileri gardiyan ve mahkum olarak ikiye ayrıldı. Birkaç gün içinde gardiyanlar zalimleşti ve mahkumlar çöktü. Güç, yetki ve çevre insanları bu kadar hızlı değiştirebilir mi? Evet. Çünkü içimizdeki karanlık etrafımızda olup bitenler tarafından harekete geçirilebilir. Psikopati veya sosyopati gibi aşırı durumlar bu gölgenin en keskin uçlarıdır. Ama işte korkutucu kısım, araştırmalar normal insanların bile yeterli stres, travma veya izolasyon altında empati yeteneklerini kaybedebileceğini gösteriyor. Bir kişinin beyin kimyası bozulduğunda kendilerine bile neredeyse tanınmaz hale gelebilirler. Biyolojinin de bir rolü var. Empati kurmamızı sağlayan ayna nöronlar bazı insanlarda neredeyse hiç çalışmıyor. Serotonin veya dopamin gibi nörotransmitterler dengesiz olduğunda öz kontrol ve nezaket kaybolabilir. Yani kötü olmak sadece bir seçim değildir. Beynimizin, çevremizin ve psikolojimizin bir karışımıdır. Savaşlar, soykırımlar, katliamlar. Bunlar sadece kötü kötü adamların işi değil. Genellikle zehirli ideolojilere veya grup düşüncesine kapılan sıradan insanlar en karanlık benliklerini serbest bırakırlar. Nazi Almanyası'nın propaganda bakanı Joseph Goebbels'e bakın. Zeki, eğitimli ve binlerce ölümden sorumlu. Ama yalnız değildi. Milyonlarca insan inandı, alkışladı ve onun emirlerini yerine getirdi. Bu yüzden karanlık tarafımızı anlamak sadece psikolojik bir merak değil, hayati bir sorumluluktur. İçimizdeki gölgeyi görmezden gelmek, direksiyonu ona bırakmak gibidir. Ama eğer onunla yüzleşir, ondan öğrenir ve onu yönlendirirsek, işte gerçek insanlık orada başlar.
Unutmayın, hepimizin içinde bir karanlık var. Önemli olan onunla ne yaptığımızdır. İnsan psikolojisi, insan pisi, toplum ve gerçek hayat hikayeleri hakkında daha fazlasını istiyorsanız, InfoFlow'a abone olmayı unutmayın.